Hepinize merhaba arkadaşlar, Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kripto para sepeti yapacağız. Yaklaşık yirmi beş tane coin sizler için seçtim. Yalnız yirmi beş dediğime bakmayın, gözünüz korkmasın. Bunları dört farklı kategoride sizlerle ele alacağız. Birinci kategori demirbaş dediğimiz kesinlikle alınması gereken büyük coinler. İkinci kategori benim de yatırım yaptığım yine büyük diyebileceğimiz, orta büyük diyebileceğimiz coinler. Üçüncü kategori yine aynı ikinci kategoriye yakın yükseliş potansiyeli yüksek olan coinler. Son kategori ise Allah ne verdiyse yukarı doğru da uçabilir, aşağıya doğru da sıfırlanabilir dediğimiz coinler. Bunun için de riskinizi iyi ayarlamalısınız. Yani gidip de en alt kategoride söylediğim coinlere sadece bölüştürürseniz bu direkt kumar oluyor. Fakat olabildiğince dengeli bir portföyde sizlerle yapıyor olacağız hemen bu videoda. Yani hangi kripto parayı neden aldığınızı bilmeniz çok çok önemli. Hayatınızda hiç kripto para yatırım yapmadıysanız bile nasıl alınıp satıldığıyla ilgili Para Biyolojisi YouTube kanalındaki bu X A I kripto para, buraya kanalıma gelip X A I yazıyorsunuz. Burada kripto para nasıl alınır, nasıl satılır onu anlattım arkadaşlar. Mutlaka o videoya gidip nasıl alınıp satıldığını öğrenebilirsiniz. Peki kripto paralar neden yükselecek? Neden kripto paralara yatırım yapıyoruz? iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş senesi için çok kısa buna değinmek istiyorum. üç tane çok önemli sebebimiz var arkadaşlar. Bir tanesi Bitcoin E T F'lerinin onaylanması ve de bu on Ocak'ta onaylanmaya başlayacak. Eğer bu E T F'lere onaylar gelirse çok büyük bir fon, çok büyük paralar artık Bitcoin'e yatırım yapabiliyor konuma gelecek. Ama biz Bitcoin mi alıyoruz, altcoin'ler alacağız. Bu noktaya da geleceğiz, merak etmeyin. Bir diğer husus, yine Bitcoin'den bahsediyoruz. Neden Bitcoin'den sadece bahsediyoruz? Hemen ona geleceğiz. Bitcoin yarılanmasına son yüz güne yakın kaldı arkadaşlar. Bitcoin yarılanması nedir? Bitcoin enflasyonist bir yapıya sahiptir ama enflasyonu sürekli azalan bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Sürekli çıkarılan Bitcoin, piyasaya sürülen Bitcoin gitgide azalıyor ve artık bu bir yerden sonra sıfırlanıyor. Ondan sonra piyasadaki çıkarılmış olan Bitcoin, basılmış olan Bitcoin sabit olarak kalmış oluyor. Bu noktada da insan nüfusu artarken, yani talep artarken arzın kısıtlı kalması Bitcoin'i yükseltecek bir husustur. dört senede bir de Bitcoin yarılanması oluyor. dört senede bir bu çıkarılan Bitcoin miktarı yarıya iniyor diye düşünebilirsiniz. Ve grafiklere bakıldığında da son üç boğanın bu yarılanma haberinin sonrasında geldiği ortaya çıkıyor. Trend böyle ilerliyor Bitcoin'de yani. Bunun için de bu yarılanma bizim için çok çok önemli bir diğer haber. Son haberimiz ise Fed'in faiz düşürmesi. Amerika'nın faizleri düşürmesi altına, borsalara ve kripto paralara yarayacaktır arkadaşlar. Çünkü faiz bunların düşmanıdır. Burada iki bin yirmi dörtte faiz düşüşü olarak ihtimallerin çok yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. iki bin yirmi dörtte faiz düşüşleri öngörülüyor. Hatta üç tane faiz indirimi öngörülüyor iki bin yirmi dörtte. Bu indirimlerle birlikte de borsalara, altına ve de kripto paralara para girecektir arkadaşlar. üç tane büyük sebebimiz buydu. Şimdi neden sadece Bitcoin'e baktık? Yani burada sormamız gereken asıl soru, kripto paralar nasıl yükselir?
Kripto paralar dediğimiz Bitcoin ve altcoin'lerden oluşur. Altcoin'lerin en büyüğü de Ethereum'dur. Eğer kripto paralara bir para girecekse öncelikle Bitcoin'den başlar arkadaşlar. Bunu bir ağaç olarak düşünebilirsiniz. Köklerden ağacın gövdesine Bitcoin olarak para girer. Onun ardından dalları, yaprakları ve de yaprağın damarları olarak düşünmenizi istiyorum. Onun ardından Ethereum ve de en üstteki o coinlere paralar geçer arkadaşlar. Onun ardından da geri kalan bütün kripto paralara yayılır. Tabii ki burada para tamamen kripto paralara giriyor ama sıralaması sadece bu şekilde, bunu bilmenizi istiyorum. Yani Bitcoin yükseldiğinde aslında altcoin'lerde biraz düşüşler olabiliyor. Bunun için de ya portföyünüzde Bitcoin tutmalısınız ya da bir süreliğine altcoin'lerdeki ezilmeye karşı bilinçli şekilde hareket etmelisiniz. Bu E T F onaylanmaları ise yarın başlıyor demiştik. Yani yarın bunların büyük ihtimal onaylanacağı yönünde bir kanı var arkadaşlar. Bu kanı ile birlikte de zaten Bitcoin'de güzel bir yükselişler gördük. Ama ben onaylanma haberiyle birlikte artık kırk sekiz binleri de kırıp elli binlerin üzerine kendisini atmasını bekliyorum. Tabi bundan sonra bir geri çekilmeler olur. Sell the news dediğimiz haberlerin satışı olur. Ama diğer iki haberimiz de Bitcoin'i yükseltecek yönde haberler. Geçelim dilerseniz kripto para sepetimize. Bir numara demirbaşlarla başlıyoruz. Bitcoin, Ethereum, X R P, B N B. Bitcoin grafiğimizle zaten başlamıştık arkadaşlar. Bitcoin'de böyle bir senaryo mevcut. Bunun üzerinde şu seviyeye dikkat edilmesi gereken bir seviye elli iki bin seviyesi. Tabii ki elli bin de burada bir psikolojik sınırdır. Bir önceki ilk defa elli binin aşılma noktası Tesla'nın Bitcoin'e girdiği noktalardı ve bundan sonra yüz binlere gidiyoruz haberleriyle birlikte Bitcoin yükselmişti. Burada da yine elli bin seviyeleri önemli olacaktır. E T F'lerin red yemesi ise geri doğru çekilmeler yaratacaktır Bitcoin'de. Bu çekilmelerin inebileceğimiz ilk noktası kırk iki bin seviyeleri, onun ardından otuz sekiz otuz beş bin bandı, onun altında ise otuz bir bin dolar seviyeleri mevcut Bitcoin tarafında. Tabii onun altında çizelim. yirmi beş bin seviyesi de burada bize göz kırpıyor. B N B demiştik. B N B Binance'in bir coin'i ve de Binance kendi borsasında halka arzlar yapıyor arkadaşlar. Yani yeni coin'ler çıkartıyor kendi borsasında ve bu coin'lerden pay alabilmek için de B N B tutmanız gerekiyor. Bitcoin yükselecekse yeni gelen halka arzlar da uçuk sayılarda yükselecektir. E bu muazzam yükselen coin'lerden de pay almak isteyen kişiler B N B tarafına yüklenecektir. Bunun için ön satış yapılan, halka arz yapılan kripto borsalarının coinlerinden birkaç tanesine değineceğiz birazdan. Geçtik Ethereum. Ethereum en büyük altcoin'imiz arkadaşlar. Yine Ethereum'da da bir enflasyonist yapı vardı fakat bunu sistemini değiştirerek egale etti. Artık öyle bir sisteme sahip değil Ethereum ve de burada bir daralan üçgen formasyonumuz var. Bu formasyonun hedefi de üç bin iki yüz seviyelerine doğru gidiyor. Ben Ethereum'un Bitcoin'i de piyasa değeri olarak Bitcoin de geçeceği yöndeyim aslında. Tabii ki bu hemen yarın değil. Yükseliş yüzdesi olarak da Bitcoin'den daha fazla yükseliş bekliyorum Ethereum tarafında. Üzerine birçok akıllı sözleşmeler yazılıyor. Yani kripto ve blockchain dediğimizde Ethereum olmazsa olmaz diyebiliriz. X R P'ye geldiğimizde X R P fiziki değer olarak gerçek bir değer üreten nadir coinlerden diyebiliriz. Bankalar tarafında Swift sözleşmelerinin yerini alabilecek bir teknolojiye sahip. Burada da bir daralan üçgenimiz mevcut. Bu üçgenin kırılımı ile birlikte hedeflerimiz buraya doğru gidebiliyor.
Burası da ne yapıyor? bir nokta yirmi altı. Tabii ki bunun direkt olarak onaylanması, sadece şurada onaylandı haberiyle birlikte böyle bir yükseliş almıştık X R P'de. Bunlardan yine onaylanmadan önceki seviyelerine doğru geriledi X R P. Değer yatırımı noktasında yatırım yapılabilecek coinlerden bir tanesi. Evet, baba coinleri bitirdik. Size tavsiyem az önceki büyük coinlerden yüzde otuzu atın, bir el freni olarak tutun. Sonrasında en son söyleyeceğim meme coinler bu yüz kat, iki yüz kat ya da paranızın sıfırlanma ihtimali olduğu dediğimiz çok riskli kısma yüzde on gibi bir para ayırın arkadaşlar. Kalan kısmı ise yüzde altmış gibi bir kısmı da birazdan söyleyeceğim iki tane sepete bölün. Birincisi Aptos'la başlıyoruz. Aptos'ta böyle bir senaryo mevcut. Aptos kendi ağı olan bir kripto para. Yine buna değinmişken şunu söylemek istiyorum. Kendi ağı olan, kendi ekosistemi olan kripto paralar daha güçlü diyebileceğimiz kripto paralardır arkadaşlar. Bunlarda da şöyle şeyler oluyor. Örneğin Solana'da bir rally görüyoruz. Solana yükseliyor. Hemen ardından ne demiştik? Ağaç düşünün, ağacın dalları, yaprakları ve yaprağın da damarları olarak düşünün demiştik. Burada Solana yükseliyor. Solana'nın da bu sefer altcoin'lerine, Solana ekosisteminde kurulu olan coin'lere para akışı oluyor. Yani burada size vermek istediğim tavsiye şu. Solana'nın yükseldiğini görürseniz Solana ekosistemine bakın. Solana ekosistemindeki coin'lerden alabilirsiniz. Bu da çok önemli bir tavsiyeydi. Geçiyoruz Arbitrum. Arbitrum ve Optimism arkadaşlar. Bunları arda arda söyleyeyim. Arbitrum ve Optimism Layer iki coin'leri. Bunlar ne demek oluyor peki? Ethereum evet bir numaralı altcoin ama çokça da eksiği var. Örneğin çok yavaş, çok pahalı ve de ağda aynı anda yapılabilecek işlem sayısı kısıtlı. Ağır diyebiliriz yani. Bu Layer iki çözümleri de buna kolaylık sağlıyor. Arbitrum çok hızlı ve de aynı anda çok fazla işlem kaldırabilen bir ağ arkadaşlar. Ethereum üzerine kurulu, Ethereum çözümleri üreten bir coin diyebiliriz. Yine bunda şöyle bir senaryo mevcut. Ben E T F'lerin onaylanacağı tarafındayım ama siz çok çok garanticiyseniz bu coinlerden biraz bugün, biraz da yarın açıklandıktan sonra alabilirsiniz. Yine Optimism'e de bakalım. Optimism'le zaten Arbitrum yakın hareket ediyor diyebiliriz. Buradan gelen şöyle bir yükselenimiz de mevcut. Burada da bir yatayımız var. Seviyelere de dikkat edelim. Bu seviyeler bizim için önemli seviyeler diyebiliriz. Geçtik Mina. Mina'ya geldiğimizde şöyle bir durum var arkadaşlar. Kripto paralar dediklerimiz aslında hepsi birer yazılım. Ve bu yazılımlar da üretilmesi, saklanması, kullanılması hem çok yer kaplıyor hem de çok masraflı. Mina ise buna direkt olarak çözüm getirmiş bir kripto para. Dünyanın en hafif kripto parası arkadaşlar. Siz ne kadar Mina üretirseniz üretin ya da ne kadar Mina üzerine işlemler yaparsanız yapın, öyle bir yazılım geliştirmişler ki çok çok az yer kaplıyor. Örneğin terabaytlarca Bitcoin yer kaplamasına rağmen Mina sadece kilobayt boyutlarında yer kaplıyor. Onun için de biz her zaman değer yatırımı yapan yatırımcılar olduğumuz için Mina tarafında da mutlaka olmamız gerekir diye düşünüyorum. Benim de sürekli olarak alım yaptığım kripto paralardan bir tanesi. Matic, Polygon yine arkadaşlar kendi ağı olan coinlerden gidelim demiştik. Hem Matic hem de Solana kendi ağı olan hem de çok hızlı diyebileceğimiz kripto paralardan oluyor. Ve de ekstra olarak çok çok ucuz arkadaşlar. Bu Arbitrum, Optimism için de geçerli. Matic ve Solana için de geçerli. Ağdaki fee miktarları çok çok düşük. Bu da kullanıcıyı kendisine çeken özelliklerden bazıları.
Burada bir Adam Eve formasyonu mevcut. Bu Adam Eve formasyonunun ucuna bunu eklediğimizde yukarıdaki hedeflerimiz bir nokta otuz üç seviyelerine doğru gösteriyor. O da şu anki seviyesinden yüzde altmış beş gibi bir kar bize bırakıyor. Onun ardından geleceği hedefler bir elli beş ve bir yetmiş üç seviyeleri gözüküyor Matic tarafında. Aşağıdaki desteğimiz ise sıfır elli seviyesi Matic'te. Near, Near'ın ardından AVAX ve Solana geliyor. Near da yine az önce bahsettiğimiz ekosisteme sahip olma özelliğini taşıyan bir coin arkadaşlar. Kendi ekosistemi bulunmakta. Yine Near yükseldiğinde Near ekosistemindeki diğer coinlerin de yükseldiğine şahitlik ediyoruz. Burada Near'da güzel bir yükseliş gördük. Destek seviyesine doğru bir geri çekilme yaşadı. Bunun altındaki destek seviyesi şu seviyeler olabilir. iki sıfır dokuz. Buralardan aldığımız Near'da ise yukarıda direnç olarak çalışabilecek seviyeler şu iki seviye. beş yirmi altı, altı on iki. Onun ardından ise yukarı doğru sağlam bir boşluğu da mevcut Near'ın. AVAX ve Solana demiştik. AVAX'la Near'ın grafikleri benzer diyebileceğimiz grafikler arkadaşlar, son kısım için en azından. Burada yine desteğinden bir güç almış. Bunun altındaki desteğimiz burası olur. yirmi dört kırk altı. Buradan yukarı doğru gittiğimizde ise direnç seviyelerimiz elli dolar seviyelerine doğru AVAX görme ihtimalimiz var. Bunun ardından bir boğa başlatırsak eğer boğa esnasında AVAX'ın bir önceki zirvelerine doğru gitmesi işten bile değil diyebiliriz. Geldik Solana tarafına. Solana benim kripto para hayatımda en çok para kazandığım coinlerden bir tanesi. Burada bir iki dolarlardan Solana almıştım. Ardından Solana iki yüz altmış dolarlara kadar çıktı. Tabii ki hepsini tutamadım. on dolarlarda sattığım oldu. bir iki dolarlarda sattığım oldu. on dolarlarda topladığım oldu. kırk dolarlarda aldığım oldu vesaire. iki yüz altmış dolarlara kadar çıktı. Onun üzerinde F T X batışı, ağdaki hacklenme olayları gibi bazı durumlardan dolayı aşırı olarak düştü. Bu aşırı düşüşün ardından aslında ben buradayım diyebilecek bir yükseliş de gerçekleştirdi Solana. Solana'nın şu an yukarıdaki direnç seviyesi yüz kırk üç dolar seviyesi. Onun ardından bu seviye geliyor. iki yüz dolar seviyeleri diyebiliriz. Ve zaten onun ardından da bir önceki zirvesi olan iki yüz altmış dolar seviyeleri mevcut. Aşağıda ise destek seviyelerimiz burada altmış sekiz dolar ve de kırk sekiz elli dolar seviyeleri diyebiliriz Solana için. Yine şunu tekrar edeyim, Solana kullanım kısmında fee'lerinin çok çok düşük olduğu ve aşırı hızlı bir ekosistemdir. Birinci kısım ve ikinci kısım bitti. Geliyoruz üçüncü kısmı arkadaşlar. Edu ile başlıyoruz. Edu Binance platformunda çıkan bir Launchpad projesiydi arkadaşlar. Yani Binance destekli bir proje. Zaten burada size kripto para verirken öyle kulaktan dolma bilgiyle vermiyorum. Baktığımız olaylar vesting dönemi, vesting dönemi dediğimiz enflasyonuna bakıyoruz bir coin'in. Tokenlarının ne kadarı dolaşımda, ne kadarı dolaşımda değil ve ne kadarı tekrardan basılabilir, bunlara bakıyoruz. Kategorisine bakıyoruz. Hangi kategorinin önümüzdeki günlerde yükselebileceğini öngörmek açısından. Örneğin yapay zekaya geleceğiz birazdan. Ve borsa tokenlarıyla ekosistemi olan coinlere ağırlıklı olarak gidiyoruz fark ettiyseniz. Yatırımcılarına bakıyoruz. Ekibinde kimler varmış buna bakıyoruz. Peki Edu nedir? Education'dan geliyor arkadaşlar. Eğitim platformu ve de eğitim verenlerle eğitim almak isteyenleri bir arada buluşturuyor. Bunu blockchain üzerine taşımış yenilikçi bir blockchain zinciri arkadaşlar. Bu sayede eğitim verenler burada blockchain tarafında para kazanabiliyorlar. Dibi dediğimiz şu seviyelere gelmiş, o seviyelerden tekrardan destek almış durumda Edu.
Güzel bir seviyelere ucuzlamış ancak altındaki destek seviyesi de sıfır nokta otuz dokuz seviyesi olduğunu unutmayalım. Yukarıda da ilk direncimiz yetmiş sekiz sent seviyeleri olacaktır E D U tarafında. Geçtik, hızlı hızlı devam edelim. S N X. S N X tarafında bir önceki boğada çok güzel paralar yaptığımı hatırlıyorum. Bunun ardından öbür coinlerde aşırı yükselmeler görürken S N X'te bir mini rally, onun ardından da biraz geri çekilme gördük. Bu geri çekilme bence alım fırsatı olarak değerlendirilmesi lazım S N X'te. Bunun ardından yukarıdaki direnç seviyelerimiz sekiz dolar gibi seviyeler mevcut S N X tarafında ve de burada bir konsolidasyon dönemine girmişti. Burada da kırılım ve retest yaptığı döneme geldi S N X. E G L D ile devam ediyoruz. E G L D arkadaşlar ne demiştik? B N B için ön satış platformu var ve de kripto paralar iyi gittiği sürece bu ön satışlar değerlenecek. Ön satışlar değerlendiği sürece de bunların coinleri değerlenecek demiştik. E G L D kendi Launchpad platformu olan başlatma rampası, yani borsadan bileceğiniz tabirle halka arzlar dediğimiz şeyleri yapıyorlar arkadaşlar. Bu noktada da ne zaman bir halka arz gelirse, ne zaman bir ön satış gelirse o zaman E G L D tarafında yükselişler görüyoruz. Yine aşırı ucuzladığını görebiliyoruz burada. Bu ucuzlamalar beş yüz kırk beş dolarlara kadar varmıştı E G L D, şu an elli dolar. Tekrar aynı yerine gelse on kat yapıyor. Tabii ki platformda çıkardığı coinlerin kalitesine bağlı diyebiliriz E G L D için. Yine E G L D ucuz kalmış coinlerden bir tanesi. Benim de bu arada yatırımım var E G L D tarafında. G R T ile devam ediyoruz. Az önce yapay zeka demiştik. Yapay zeka tarafında fiyat olarak geride kalmış coinlerden bir tanesi. Normalde F E T ve A G X konuşulur ama ikisi de dört kat beş kat gibi yükselişler yaptı. Yine G R T'de yapay zeka alanında faaliyet gösteren kripto paralardan bir tanesi arkadaşlar. Bununla ilgili yapay zeka kripto para sepeti yapacağım. Yapay zekalarla ilgili. Onun hemen gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Kripto para yapay zeka sepeti gelsin diye. G R T seviyelerimiz de bu şekilde şu an gözüken. Hızlı hızlı devam ediyoruz. City ile devam ediyoruz. Bir sürpriz coin geldi buradan. Neden City peki? City'nin fiyatı çok düştü. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Onun ardından bu City bildiğimiz Manchester City'nin token'ı, fan token'ı ve de Manchester City ne zaman yarı finale, finale doğru çıkarsa City'de de yükselişler görüyoruz. Ancak yapmak istediğim uyarı şu: fan token'ları arkasında bir üretim yok arkadaşlar, bir proje yok. Burada sadece City'nin yukarı doğru gideceğini, Şampiyonlar Ligi tarafında yukarılara gidebileceğini öngördüğüm için City alıyorum. Ya da en azından çeyrek final, yarı finallere çıktığında mutlaka satış ya da kar satışı yapmayı unutmayın City tarafında. Kesinlikle şampiyonluğu beklemeyin. Burada şampiyon oluyor örneğin. Ondan sonra çakılıyor çünkü bir sebep kalmıyor. Finans piyasalarında her zaman şöyle bir şey vardır. Beklenti satın alınır, gerçekler satılır diye. Geldik E N S'ye. E N S'de peki neler var? Onlara bakalım sizlerle birlikte. Hep diyoruz ya, projeye yatırım yapıyoruz aslında burada. Biz burada kripto para almıyoruz. Güzel bir proje varsa ona yatırım yapıyoruz. Burada da E N S o projelerden bir tanesi. Ethereum Name Service arkadaşlar.
Neye yarıyor peki? Bu internet ilk çıktığında böyle facebook nokta com ya da instagram nokta com bu şekilde isimler alamıyordunuz arkadaşlar. Ne çıktı? Domain kısmı çıktı. Onun ardından her web sitesinin ismi random sayılar ve isimlerden oluşuyordu. Yani Facebook'a girebilmeniz için Facebook'un yukarıdaki linkini kopyalayıp kendinize yapıştırmanız gerekiyordu. Onun dışında Facebook yazıp giremiyordunuz. Kripto paralarda da birisine para atacağınız zaman onun kodunu kopyalamanız gerekiyor şu anda. E N S ise bunu ortadan kaldırıyor. Bir E N S ismi alıyorsunuz. Örneğin berk nokta E T H aldığınızda siz berk nokta E T H yazıp da bir yere para gönderdiğinizde o para bana gelmiş oluyor. Böyle bir yenilikçi sistem. Bunda da seviyelerimize bakalım. Ethereum üzerine zaten kurulu. İsminden de anlayacağınız üzere. Seviyelerimize şöyle bakalım. Dibin dibi dediğimiz altı elli beş seviyesi. Yukarıda ise yirmi otuz üç seviyesi mevcut E N S tarafında. Buradan gelen düşeni de kırdığını görüyoruz. Geldik One Inch'e arkadaşlar. One Inch nedir? Buna bakalım sizlerle birlikte. Biz hep burada borsalardan bahsediyoruz ya. Bunlar merkezi borsalar oluyor. Normal Binance, Gate nokta i o, M E X C, O K X gibi borsalar. Bir de bunun merkeziyetsiz kısmı var. Merkeziyetsiz tarafta da ağlar üzerinde alım satımlar yapılması gerekiyor. One Inch de bu alanda sayılı platformlardan bir tanesi diyebiliriz. Enflasyonist bir yapıya sahip ve de her token açılışında, yani enflasyonu artırmaya yönelik olan hareketlerde düşüşler görüyoruz One Inch tarafında. Ama ne zaman ki boğa gelir, yani Bitcoin yükselir, kripto paralar yükselir, o zaman One Inch tarafına da merkeziyetsiz tarafta para gireceği için One Inch'in de ben yukarılara doğru yükseleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi enflasyonist bir yapıya sahip ve de bu noktada proje olarak çok sevsem de dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi orası. Söylemek istediğim bir diğer noktaya geldik. Buradan sonra değinmek istediğim iki farklı husus mevcut. Bir tanesi borsasında ön satışlar yapılan borsa tokenları arkadaşlar. Birinci nokta burası. İkinci noktada merkezi ve merkeziyetsiz diye ayırmıştık ya. Merkeziyetsizlerin ön satış platformları. Peki bunlar hangileri? Benim tavsiye ettiklerim. B N B zaten almıştık burada. Yine O K X'in coin'i olan O K B, Gate Token dediği Gate borsasının bir token'ı ve de M X Token, bu da M E X C borsasının bir token'ı. Bu borsalarda da ön satışlar yapılıyor. Hatta Gate borsasındakilerden faydalanmak için sağlam miktarda Gate tutmanız gerekiyor. Şöyle bir miktarına da bakalım arkadaşlar. Kaç T L, kaç dolar fiyatlarındaymış. Şuraya all yaptığımızda hani ayı piyasasında da aslında aşırı aşırı düşmediğini görebiliyoruz Gate borsasının token'ının. Çünkü insanlar içeride o ön satışlara katılabilmek için Gate token tutuyorlar. Hani ayıda bile düşmemesi boğa tarafında benim için önemli coinlerden bir tanesi yapıyor. Aynı manzara M X token, O K B token'da da geçerli. Bir diğer husus demiştik, merkeziyetsiz olarak ön satış yapan platformlar. I C P'nin platformunu bilmiyorum ama bu kategoriye alınmış. Seedify ve D A O Maker benim burada önerebileceklerim arkadaşlar. En azından bunlara yatırım yapabilecek kadar yüksek paranız yoksa, o ön satışlara girebilecek kadar yüksek paranız yoksa da bu platformlara ön satış geldiğinde bu coinlerin yükseleceğini bilin ve de ona göre bunları takip edin diyorum. Son olarak bu coinleri nereden alabiliriz? Bunun için T R Binance ve de Binance'den nasıl kripto para satın alınır bununla ilgili videom var arkadaşlar. Kanaldaki X A I coin videosuna giderek nasıl satın alabilirsiniz bunları öğrenebilirsiniz. Ama bazı coinler Binance'de yok. Binance'de yaklaşık üç yüz üç yüz elli tane coin mevcut ve de Binance'e gireceği haberi geldiğinde bir coin uçuyor arkadaşlar.
Yani burada şunu da hedefleyebilirsiniz. Binance'de olmayan küçük borsalarda olan coinlerden sepet yapabilirsiniz. Bunlara da meme coin ya da gem coin deniyor. Hani ileriye yönelik yükseliş beklenen coinler anlamında. Bu şekilde kripto paralar bulmak istiyorsanız da mutlaka Gate borsasına üye olmalısınız arkadaşlar. Bu arada hem T R Binance hem Binance hem de Gate borsasının bütün linkleri açıklamalarda mevcut. İndirimli referans linki sizlere paylaşacağım. Herhangi bir kripto para borsasına referanssız kayıt olmayın arkadaşlar. Her alım satım yaptığınızda çok fazla komisyon kesiyor ve de indirimli referans linkinden üye olduğunuzda bu komisyonların bir miktarını geri alıyorsunuz. Onun için de ben size yorumlara belirteceğim. Gate borsasında bin yedi yüzden fazla coin listeli, Binance'de ise üç yüz elli dört yüz civarındaydı en son hatırladığım kadarıyla. Burada yine kullandığımız bir diğer site CoinMarketCap sitesi. Bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Gate Token yazdık ya buraya. Benim size söylediğim coinleri buraya yazın arama yerine. Sonra da marketler kısmı var. Marketler kısmında hangi borsalarda olduğunu görüyorsunuz. Örneğin Gate Token Gate borsasında, Lbank'ta varmış, Huobi'de varmış. Bunları görebiliyorsunuz. Burada Binance varsa Binance'den satın alabilirsiniz benim söylediğim coinleri. Ama bir coin Binance'da yoksa büyük ihtimal Gate borsasında kesin vardır arkadaşlar. yüzde doksan dokuz. Coinlerin çoğu Gate borsasından çıkıyor. Özellikle de meme coin avcılığı yapacaksanız bu yüz kat, iki yüz kat, şimdi o kısma geliyoruz zaten. Son kısma geçiyoruz arkadaşlar. Burada sizin için burada çok fazla bu coin'den ayırmayacağım arkadaşlar, kripto sepetimizin ağırlığını bozmaması için. yüzde beş, yüzde ondan fazla asla almayın buradaki kripto paraları. Peki bunlar hangileri? Şöyle arama yerine geldik. Meme coin bulma kısmında şu tavsiyeyi de verip geçeyim arkadaşlar. Ekosistem demiştik, ağaçlar, dallar, yapraklar demiştik. Bu noktada Solana'nın yükseldiğini görüyoruz. Onun ardından Solana'nın altcoin'lerine paranın gireceğini anlıyoruz. Bir de Solana'nın meme coin'leri dediğimiz kısım var. Mesela Bonk da onlardan bir tanesiydi. Bonk bana yaklaşık bin dolara yakın para kazandırdı arkadaşlar. Bunun ardından da bu meme coin'in de yan coin'leri oluyor. Yani aslında bunlar tamamen adım adım gidiyor. Şu anda B E R N diye bir coin var. Şöyle yazılıyor Bern. Ama hiçbir borsada listeli değil arkadaşlar. Bu yine listelendiğinde ben size haberini vermiş olacağım. Buna ek olarak Shiba ile başlayalım. Shiba tabii ki meme coinler listesinde tam olarak girer mi girmez mi bilmiyorum. Zaten Binance'de de listeli. Bir diğer coin'imiz yine buraya girer girmez tartışılır ama bir diğeri de Doge arkadaşlar. Ben Doge'yi hiçbir listeye sığdıramadım ama Doge de bence genel olarak portföyümüzde çok çok ufak olması gereken meme coinlerden, çünkü hedefi yok, amacı yok. Ama kriptoda amacının olması da çok da gerekli değil. Herhangi bir hype varsa, herhangi bir haber varsa arkasında o coin yükselebiliyor ve de Dogecoin bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Yine meme coin dediğimiz burada gördüğünüz coin. Burada yine Türk lirası ve de dolarla alım satımlar yapabiliyorsunuz. Gate borsasının yine Gate T R diye bir Türkiye borsası da mevcut. Nasıl Binance, Binance T R mevcutsa Gate borsası da bankadan direkt Gate'e para atmamız için öyle bir aracı kurum oluşturmuş durumda. Alım satım tablosu da aynı zaten diğer borsalarla birebir. Bir diğer coin'imize gelecek olursak Pepe arkadaşlar. Pepe de bunlardan bir tanesi. Ve de son olarak Wojak dediğimiz Wojak isimli bir coin arkadaşlar. Şöyle günlüğe alalım, tablosuna bir bakalım sizlerle. Güzel bir yükseliş yapmış. Onun ardından aşağılara doğru çekilmiş. Bol sıfırlı bir coin ve de şuradaki desteğine doğru geri çekilmiş durumda. Bir alt desteği de yüz doksan seviyeleri olacak Wojak tarafında. Bir sepette arkadaşlar size şöyle yapmak istiyorum. yüz kat yapacak coinler diye. Onu da Gate borsasından yapacağız. Yine Gate borsasından gem coinler bulacağız sizlerle birlikte. yüz, iki yüz, üç yüz kat gibi. Çünkü buradaki hedef şu. Binance borsası diyoruz ya, Binance borsasına gelmeden önce bu coinleri almamız lazım. Burada küçüklerden topluyoruz arkadaşlar bolca. Kendimizi zarara sokmayacak şekilde. Ardından onlardan bir tanesi Binance'e girecek haberi geliyor. Zaten on kat yapıyor, yüz kat yapıyor. Hani sizin bütün riskinizi tek bir coin götürebiliyor yukarı doğru. Bunun sepetini de ekstra yapmak istiyorum. Bu, bu videoda değil. O videonun gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. yüz x'lik kripto para sepeti diye yazın arkadaşlar yorumlara. Hepinizin yorumunu bekliyorum. Yine son olarak sormak istediğim, sizin bu listede bana katıldığınız ya da benden ayrı düşündüğünüz kripto paralar hangileri? Sizin yine en çok yükseleceğini beklediğiniz kripto paralar hangileri arkadaşlar? Mutlaka yorumlara yazın. Bilgilerimizi de paylaşmış olalım. Ve bu sepetin takibini de arkadaşlar Para Biyolojisi Telegram kanalımızdan yapıyor olacağız. Yine Para Biyolojisi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Oynatma listeleri kısmında kripto paralar, borsa, emtia, aklınıza gelebilecek her şeyin teknik analizini yapabileceğiniz bir eğitim seti yayınlandı. Bu eğitim setinde içeriğini de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu iki video herkese açık. Diğerleri ise katıl üyelerimize özel yüklendi. kırk tane videodan oluşuyor. Bu eğitim setini izledikten sonra arkadaşlar bütün çizgileri kendiniz çizebilir duruma geleceksiniz. Destekleri, dirençleri ya da bir coin'in trend dönüşümü mü, yükseliş mi devam edecek yoksa düşüş mü devam edecek, bunların hepsini kendiniz öğrenebiliyorsunuz. Yine yüz on dokuz videodan oluşan sıfırdan borsa eğitim setimizde katıl üyelerimize ücretsiz olarak açılmış durumda. Peki katıl grubumuzun ayrıcalıkları neler? Öncelikle sizi özel bir Telegram kanalına alıyoruz. Onun dışında YouTube kanalımızda size özel her akşam bir saate yakın canlı yayın yapıyoruz. Bu canlı yayınlarda bana istediğinizi sorabiliyorsunuz. Yine pazar akşamı o haftanın en çok yükselebileceğini düşündüğümüz yatırım araçlarını sizlerle paylaşıyoruz. Bunlardan da faydalanmış oluyorsunuz. Bir adet uzun vade sepetimiz de bulunmakta. O sepeti de sizlerle paylaşmış durumdayız Telegram kanalımızda. Tüm bunlar sadece aylık yüz T L arkadaşlar. Normalde Udemy satışları bütün eğitim setlerinin dört yüz T L ama burada katıl üyelerimize özel ücretsiz olarak açmış durumdayız şu anlık. Ve bunun ardından kripto para eğitim seti de kanalımıza eklenmiş olacak. Toplamda altı tane eğitim seti size ücretsiz olarak açılmış olacak katıl üyesi olduğunuz takdirde. Bunun yanında bir de ücretsiz Telegram kanalımız mevcut. Bu şekilde anlık olarak güzel gördüğüm kripto paraları ya da hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Ya da borsa tarafında bir dönüş olacaksa ya da Bitcoin'de önemli haberler varsa mutlaka buradan paylaşıyorum. Ona göre de alım satımlar yapabiliyorsunuz. Yine dolarla ilgili, genel olarak ekonomi ve finansla ilgili bütün gelişmeleri buradan anlık olarak takip edebiliyorsunuz ve de bazı pozisyonlar alabiliyorsunuz. Örneğin buradan birkaç günde Aptos'ta sadece yüzde on üç short işleminden kar aldırdığım pozisyonum var. Bunun gibi işlemleri de paylaşıyoruz sizlerle birlikte. Mutlaka T nokta m slash parabiyolojisi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu ve bu tarz size para kazandırabileceğini düşündüğünüz içeriklerin karşınıza daha fazla çıkmasını istiyorsanız mutlaka videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Yine oynatma listeleri kısmımızda Starknet, Z K Sync, Orbiter Finance gibi airdrop alabileceğimizi düşündüğümüz kripto projelerini paylaştığımız bir serimiz de mevcut. Sıfırdan on bin dolara isimli bir seri. Bunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın.